Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, geçen bölüm Scary Teacher'dan nerede kaldıysak arkadaşlar oraya geri ışınlandım abi. Bu arada ne yapacağımızı da öğrendim abi. O hani ayak var ya. Çok zor olan. O birinci odada bir ayak varmış arkadaşlar. En aşağıda. Oğlum ne yapayım, çok zordu bu arada. Devamı kanalımda demiştim hatırlarsanız. Geliyor bu arada. Geldi. Yalancı değiliz abi. İçine şöyle ayağı açıyormuşuz abi. Çünkü bayağı zordu abi.
My beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Bu video çok kısa olacak bu arada. Sonra içine bunu... Hayır. Sonra pil. Sonra kapat. Gelme gelme gelme. Çok müthiş. Hayır gelme. Çok kısa oldu bu arada. Kendime falan mı çekseydim diye düşünüyorum abi. Hadi abi. Tövbe. Evden kovdu ayak ya. <laughs> Deret. Videonun sonuna gelmeyedik. Videoyu devam ettireceğiz. Herkesi kanıtlayacağız. Bir kralız. Lay lay li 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 liriz. Home diyoruz abi, home. Ve arkadaşlar bu bölüm kısa oldu. O yüzden bitirmeyeceğim videoyu abi. Mini game. Scary Teacher mini game. Spike offer.